Saat 12'ye doğru değil de saat 2'ye doğru bir olay gelişti ve kalp durdu. Monitör de var. Yani bütün hastane şartları yerine getirilmişti. Monitör, oksijen cihazı ve kalp elektrosu ve kalp canlandırma cihazı hepsi vardı. Kalp durdu. Hemen masaja başladık hemşireyle beraber. Bir de yüksek ihtisastan bir hemşire hanım yardımcı olarak vardı. Çok yetenekli bir arkadaşımızdı. Ve biz beraberce müdahale ettik ve kalbi yeniden çalıştırdık ve paşamız tekrar hayata döndü. Döndü ama her an yeniden bir kalp durma vakası olacak ihtimali her an mevcuttu. Ben bunun üzerine tüm aile fertlerine, tüm hocalarımızın çağrılmasını rica ettim ve onlar da hemen telefonlara sarılıp çağırmaya çalıştılar. Ve onlar geldiğinde iş biraz iyi gidiyordu. Ancak saat 4 civarında tekrar kalp durdu. Fakat bu gelenler arasında Cevat Yakut diye Yüksek İhtisas Hastanesi'nden bir cerrah abimiz geldi. Onlarla beraber ve onunla beraber biz tekrardan müdahale ettik. Fakat maalesef artık kalp cevap vermedi ve Sayın İsmet Paşa'mızı kaybettik.